Selamlar arkadaşlar. Bugün tabii ki yine Yasin'le arkadaşlar şey çekiyoruz. Ne çekiyoruz Yasin?
Brawl Stars videosu.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar izleyin videoları ya. Sadece Yasin'le biz izliyoruz anasını ya.
Bu. Bu.
Hadi Yasin gel hemen gidelim. Bakın arkadaşlar o, o kadar emek veriyoruz lütfen.
Evet dur hesaplaşma kal.
Hesaplaşmada gidelim ya.
Hesaplaşma. Ne seçeyim? Ne seçeyim?
Arkadaşlar bakın şimdi öneriyorum ona. Bu, bu gider değil mi ya? Bu gider. Bu gider gider. Kanka sen bunu seç.
Yok oğlum ya, gitmiyor.
Gitmez mi bakayım?
yirmi üç yirmi üç litre ya kanka.
Daha.
Öldürüyor adamı. Bir de burada yük kanka. Olmuyor. O adamın kötülüğü ne söyleyeyim mi? Yük olmaması. Adam öldürünce sadece yük veriyor. Yok, yük yok ki başka.
Burada hiç yük var mı? Yok mu? Allah belanı oğlum bu ne?
Alır mısın Meksik?
Kanka kanka kaç kanka kaç kanka kaç kanka kaç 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 kaç. Bir şey yap kanka. Kanka altı saniye dayan. beş saniye dayan Allah seviyorsan.
Hadi git ya. Kaç tane var?
Tamam doğdum doğdum. Gel gel. Kanka hemen bir aks atıyorum.
Ah Allah'ım belası. Onurun kapalı.
Onanın. Oha.
Oğlum ya. Mikon'un şeyi çok kötü ya. Şarjörü çok yavaş dolduruyor.
Hayır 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 zıpla zıpla ne ya. Oğlum bu nasıl bir harita ya? Yük yok mük yok. Biz ne yapacağız ya?
Vallahi ya. Kıldım mı ya? Yeminle.
Ben kanka fiyi kasıyorum.
Haydi savaş. Savaş toplara da gerek yok. Ne kartı açmışsın.
Ha Miko sarmıyor ya. Miko başka karakter seç.
Burada bir karakter gidiyordu da neydi? He he. Vaz gidiyordu burada.
Ha bas bas.
Görme aksesuarını mı alsaydım acaba ya?
Ha görme aksesuar sarmaz.
Bayağı bir pişman oldum. Biraz güzel gideyim ben. Adam varsa size haber vereyim, kesin bari var kanka. Kaç kaç. Oğlum beni hasar bilmiyor musun sen bunu?
Ay. Biliyorum oğlum.
Evet gel gel gel. Gel. Hmm, ay.
Kanka ben. Oo İsrail gel gel.
Nani cici.
Beni G G.
Kanka İsrail kanka, Dynamite İsrail.
Allah belasını versin. Keşke dislike'ım olsaydı ben dislike takmıyorum.
Ben attım zaten.
Burada.
Oha! A İsrail.
Bu adam İsrail'miş. Adam yazıyor ya. Belanı versin. Adamın adı da adam. Abi efendim. E bir de şey, oğlum İsrail'e niye dönüyorsun? Ha tamam. Tam bu arada ultim de oluyor ya. Burada, burada bir yerde adam.
Şerefsiz.
Evet ultim de oluyor. Aa süper. Bak takım olmuş gibi sonra al. Ananı satayım. Hı? Oğlum ultim değseydi donacaktı da adam donmadı kanka.
Ben oha bu da İsrail Dynamite. Oğlum biz İsrail takımına mı geldik?
What the hell? İsrail takımı, İsrail devleti. Dü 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 dü. Oğlum.
İsrail devletine vermem oğlum ben.
<laughs> Ne dedi İsrail?
İşte ben de onu diyorum kanka, İsrail devletine mi geldik anasını?
<laughs> İsrail'le biz ikimiz biziz en azından. O iyi. Ama Spike İsrail'e döndü. Oğlum tek biz mi İsrail değiliz? Oğlum biz bu maçı kazanak da bu İsrail'i
Ya! Oh! Siktir git ya, tövbe estağfurullah, bak bana kanka. Küfür ettiriyor yemin ederim.
iyi oldu. Nani alman iyi oldu. Ne anlasını satayım. O ben nasıl adamı ben dondurmuştum kanka. Ben nasıl ben, ben nasıl dondurdu? Ben adamı dondurdum ki. Hadi vur vur vur. Ya vur.
Kanka kim oldular kanka, bile bile oldular ki. İsrailler ya.
Allah belalarını versin. Bu kadar. Böyle bunu yap. Daha hadi la videonun videonun süresini çekelim bunlar o.
Kanka ben bunları şikayet etmem gerekiyor bak kanka.
Ne?
Ama kanka şeyde Müslüman değil ki süper. E, Supercell'de Müslüman değil ki anasını.
Kanka sen videoyu kessene.
Yok kanka kesmeyeceğim. İzle, izleyecekler abi. Bak arkadaşlar bu videoyu bak bak kanka.
Kanka ya what the hell man, ben ya. What the hell ya. Ben gerizekalı ya.
Bekle kanka ben ekran görüntüsü alacağım dur. Ekran görüntüsü alacağım kanka.
Supercell'i mi atacaksın oğlum? Kanka.
Aldım kanka direkt.
Ne yapıyorsun? Supercell'e mi atacaksın?
Yok kanka.
Atabi at, nereden atabiliyoruz ki atak ya?
Atabiliyoruz da ben nereden atılacağını bilmiyorum.
Ben ayarlara bakayım ben de.
Neyse ya sonra yaparız. Sonra internetten bakarız oğlum, yaparız ya.
Tamam kanka.
Oğlum hani ne bileyim hesaplaşmada takım oluyorlar ama burada yani bence takım olmamaları lazım. Allah'ın belası yüzünden Allah'ın belası yüzünden, yüzünden az önce eksi yedi yedim.
Bence de. E kanka seninki yirmi rütbe de benimki kanka on dokuz rütbe. Benimki de yirmi rütbe olan say.
Uy, burada adamlar
Ben de altı kupa falan yedim yani. altı kupa falan.
ay git git git.
Yapma, kapılar bastırma.
Helalsin. Yardımdayız kanka.
Sen bir ıslak mendil al da gel şu şeyden. Şu yatak odasındaki ıslak mendilden bir tane al da gel. Çabuk. Acele et, acele çabuk.
Çok vallahi çok iyi. Kit var kanka burada.
Lan aha şuradan al da gelsene. Şu yatak odasından al da gelsene.
Burada. Ay.
Şimdi geri açalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben video kesmek zorunda kaldım.
Ama kazandık yani.
Kazandık değil mi? Hmm.
Görmüşlerdir değil mi? Gördüler.
Aynen görmüşlerdir ya. Tam maç biterken kanka. Ma tam maç biterken kapattım yani.
Ha. Ay bunlar bu arada sıkıntı. Ben bir yandan gideceğim. Orada sağdan gidersem ölürüm.
Ben şuradan gideceğim.
Ben burada asla öldüm büyük ihtimalle. Anam. Gel gel.
Babo!
Anam. Bak.
Abi ben tek kaldım ya. Ben ne yapayım ki?
Aferin.
Ultiye doğru ben ne yapabilirim?
Duvarımızı da kırdılar. Gel buraya, buradan gidelim. Kanka adamlar büyük ihtimalle aynı taktiği yapıyor. Bu arada burada kod var. Kanka gelme. Hiç gelme. Hiç hiç hiç. Yanına bak. Ya nasıl öldü?
İşte gel.
Aga adam sen varsın ya, adam beni aradan
Abi benim cücük öldürdü lan.
Ee gördüm. Oğlum sen önümdesin ya benim, adam yandan tarıyor beni ya.
<laughs> Zaten bile bile önüne geçtim. Ölme diye de ben de o yüzden öldüm zaten önüne geçtiğim için.
Hayır ya Spike hadi Leon'u alsana, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Oğlum adamların cana bak ya. Yemin ediyorum burası noobluktur ya. Bu kadar noob olmayın ya. Mesela bu kadar noob olur mu be?
Ben de Spike seçeceğim anasını ya. Adam kendilerini adam zannediyorlar gel. Bende de var o Spike.
Ben de seçeyim. Ben kol seçeyim mi?
Colt. İstiyorsan seç ya.
Seçeyim o zaman.
Ya seç seç. Aynen kanka. Şey yaparız.
Kanka kırba aksesuarını aldım. Eğer adamlar duvarın arkasına geçerse kırarım. Bana hiç ya ya da gideyim ya.
Evet, ezan okunuyor, sus.
Kesin Allah zaten iş bitiyor. Daryl ultisi olarsa hiç sıkıntı yok da. Kendisi doluyor ultisi. Ay burada adam yok. Ay mis gibi su gitti ya. Aksesuarı boşa gitti adamın. Tamam güzel. Bayağı iyi.
Daryl tamam kanka, Daryl'ı alırım ben.
Duvarı kırayım. Yok bir işe yaramaz sana. Oy Daryl
Yani ölsem de sıkıntı olmayacak.
Daryl ultisini aldı bu, aldı bu arada. Anam bana gel.
Oha oha. Var ya var ya tek atarsa.
Ölür müsün? Adam ultisini bastı kan kalkan aç, açtı. Adam da iki saatte sıkıyor ölmüyor.
Valla iki ulti attın adam ölmüyor lan.
Sıkar. Anam dur dur.
Gel.
Oy dur öleceğim.
Gel şimdi Chester sen gel. Ya oğlum ben Chester'a sıkıyorum. Supercell.
Ay dur dur şey var ya. Benim.
Kanka bedava yüz elmas kazanmak yüz, e, yüz elmas yok. yüz altın kazanmak istiyor musun?
Ne?
Bedava Brawl Stars'ta yüz altın yani yüz para kazanmak istiyor musun?
Ya ben hadi ya. Geberir misin kanka ya? Ölür. Vallahi ya. Hem aksesuar atıyorum hem ulti atıyorum hem normal vuruyorum, hiçbir şey olmuyor adama ya. Daha ne yapayım ya?
Kanka ben bunları yemek istiyorum. Ben tim olmak istiyorum tim.
Allah'ım Danimarka oynayışına bak ya. Böyle Danimarka oynayışına bak.
Bak ezik Dynamite. Ezik Dynamite.
Allah belanı vermesin sana. Şuna bak. Kanka ben burada Squeak var, ben gitmeyeceğim orada. Ben Squeak'in arkasında dolanacağım. Daryl Allah'ım böyle kapısı vurdu.
Lan ölsene lan, ölmüyor adam, ölmüyor.
Ha öldü, oh oh.
Tamam alırsınız artık kanka, aldınız artık ya.
Evet ben gelirsem. Tam dur ya. Bu Squeak ulti attı. Aynen. Oh boşa gitti. Güzel. Tamam güzel güzel. Güzel bir şeydir bize iki saattir sıkıştırıyor. Çınar. Lanet olsun.
Tamam çok güzel.
Dur yanımda dur.
Oğlum öleceksin öleceksin.
Ha, tamam güzel. Tamam öldü. Bitti bitti finish. Finish finish güzel.
Kanka bu arada artık kan videoyu bitirmeme gerekiyor. Zamanımız çok az kaldı.
Evet tamam bitir.
İnşallah videomuz yüklenir. Görüşürüz arkadaşlar. Burada videomuz sona ermiştir. Bay bay.